Benim adım Salih Uçan. 6 Ocak 1994'te Muğla'nın Marmaris ilçesinde dünyaya geldim. Ve hikayem tam da o zaman başladı. Salih Uçan, dilimize pelesenk olan adıyla Genç Salih. Futbola Marmaris Belediyespor'un altyapısında başlayan Salih'in yolu 2008 yılında Bucaspor'la kesişti. Bucaspor kariyeri aslında Salih'in yükselişinin başlangıcı olacaktı. Sarı lacivertli takımla gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çeken ve kıvırcık saçlarıyla sempati toplayan Salih Uçan'ın yolu İstanbul'un Anadolu yakasına düşecekti. Önce Beşiktaş istedi Salih'i. Ücret konusunda taksitlendirme yapmak isteyen siyah beyazlı takıma sıcak para ihtiyacı duyan Bucaspor yönetiminden red cevabı gelmişti. Bu red genç Salih'i Fenerbahçe'ye götürecekti. Fenerbahçe ile sözleşme imzaladı Salih. 2012 yılında 1.4 milyon euro artı Okan Alkan karşılığında gelmişti İstanbul'a. Artık Kurtlar Sofrası'na adım atmıştı. Bakalım oradan çıkabilecek miydi? Sarı lacivertli takımda çıktığı Victoria Pilsen maçı Salih için dönüm noktası olacaktı. Mehmet Topal'ın sakatlığı sonrası oyuna giren Salih Uçan Fenerbahçe'deki ilk resmi golünü atacak, ardından Antalya ve Ordu maçlarında takımına hayat verecek, kendisi de hayat bulacaktı. Ancak işler her zaman istenildiği gibi gitmiyordu. Salih için de öyle olmuştu. Fenerbahçe'de yaşanan teknik direktör değişikliğinin ardından Aykut Kocaman'ın yerine takımın başına geçen Ersun Yanal'la birlikte genç Salih de artık forma yüzü görmekte zorlanacaktı. Devre arasında kapıyı çalan Roma'ya hiçbir futbolcumu bırakmayacağım, biz şampiyon olacağız sözleriyle karşılık veren Başkan Aziz Yıldırım'ın dedikleri gerçek olacak ve Fenerbahçe o sezon şampiyonluğa ulaşacaktı. Artık Salih için hiçbir engel kalmamıştı. Roma genç yıldızı 2 yıllığına kiralık olarak kadrosuna katmıştı. Ancak daha fazla oynaması gereken Salih'in Yıldızlar Topluluğu Roma'ya gitmesi belki de hikayenin çok başka akmasına neden olacaktı. Antrenmanlara iyi başlaması, Totti'nin kendisine hayran kalması. Bunlar da yeterli olmamıştı Salih için. Rudi Garcia'nın kadrosunda kendisine yer bulamayan Salih Uçan bir de sakatlık yaşayınca aksilikler üst üste gelmiş oldu. İkinci sezonundaki kiralık gitme isteği de maalesef gerçekleşmedi.
Geri dönüp baktığında boşa geçen 2 yıldan bahsedebilirdik Salih için. Sezen'in de dediği gibi şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler. Bir diğer keşke ise çok yakındaydı. 2016-2017 yılında döndüğü Fenerbahçe'de Giuliano ve Mehmet Ekici'nin gelmesiyle Sion takımının yolunu tutan yıldız futbolcunun "Keşke Sion'a gitmeseydim çünkü kalsaydım oynayabileceğimi biliyordum" sözleri pişmanlığını anlatır türdendi. Sonrasında yine Fenerbahçe'de kalmak istedi. Bu kez karşısına Damien Comolli çıktı. Gidip oynaman senin için daha iyi sözleri Salih'i bu kez Empoli'ye gönderecekti. İtalyan ekibiyle 14 maça çıkan genç Salih takımını küme düşmekten kurtaramadı. Hikayenin son bölümü ise Akdeniz'e uzanıyor. Ülkemize geri dönen ve Alanyaspor'la çok başarılı 2 sezon geçiren Salih'in yeniden İstanbul'a döneceği konuşuluyor. Ve tabii ki yıllar da hiç durmadan geçiyor. Salih Uçan şu an 27 yaşında.